günah bana. Ya gel iki kadeh al, günah bana. Özür dilerim bu örneği verdiğim için. Gel bir oturu ver canım ne olacak şöyle. Felekten bir gele gece çalalım, günah bana. Şimdi Rabbim Celle Celaluhu ona günah olur mu? Evet olur. Ama diğerinin günahını ona yükleyebilir miyiz? Hayır. Buyuruyor ki Rabbimiz, Men yeşfe'an şefa'aten haseneten yekun lehu nasibun minha. Nisa suresinde. Kim iyi bir işe aracılık ederse, kim iyi bir işe destek olursa, kim iyi bir işe sebep olursa, o yapılan iyilikten sebep olana da pay verilir. Ondan münasip verilir, pay verilir. Şimdi şuradan gelirken namazını da gevşek olan bir kardeşinizi aldınız. Hadi gel bir abdest al da bir öğle namazı kılalım dediniz. Öğle namazı kılınca Cenab-ı Hak ona ecir mükafat verir mi? Verir. Onun verdiği, ona verdiği ecir ve mükafatta bir eksilme olmadan o mükafatın aynısını size de verir mi? Verir. Niye? Sebep olduğundan dolayı. Tam tersi olsa. Çok özür dilerim yine. Yani başka örnek gelmiyor aklıma. Meyhaneye giderken gel hele birazcık şöyle felekten bir giriş çalalım dediniz. Gittiniz. Allah korusun. Gitmezsiniz de yani gitti birisi diyelim. Gitti. Efendim alkol alan insan günahkar olur mu? Olur. Onu götüren kimse de onu götürdüğünde aldığı günahın, onun işmesinden kaynaklı günahın aynısını alır mı? Alır. Sebep olmak. Şimdi diyor ki inkarcılar müminlere, ya gelin bizim yolumuza uyun, bizim efendim e, günahınız baş, bizim boynumuza, günahınızı biz yüklenelim diyorlar. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, وَمَا هُمْ بِحَامِل۪ينَ مِنْ khatayahum مِنْ شَيْءٍ hem kendi günahlarını yüklenirler hem de götürdüklerinin peşitlerine taktıklarının günahını yüklenirler diyor. Onların günahından da bir azalma olmaz. Ve men yeşfa şefaaten seyyeten yekun lehu kiflun minha. Kötü bir işe de aracılık edene, destek olana o kötülükten bir pay vardır diyor Allah Celle Celal.